Arkadaşlar, bugün E-twinning kapsamında yaptığımız projemizi sizlere sunacağız. İlk olarak bizler kimiz? Bizler okulumuzun Gaziantep Nizip ilçesine bağlı Türkan Ömer Okan Anadolu Lisesi'nin öğrencileriyiz. onuncu sınıf öğrencileriyiz.
E-twinning e, projesi kapsamında hazırladığımız e, projenin görsel hali budur. Arkadaşlar, bizim cennet ülkemiz tabii ki de Türkiye'mizi anlatacağız. Türkiye, yani Türk, e, resmi diliyle Türkiye Cumhuriyeti, toprakların büyük bölümü Anadolu'da, küçük bir bölümü ise Trakya, e, Trakya'da olan bir ülkedir. Türkiye'nin yönetim biçimi Cumhuriyettir. Türkiye Cumhuriyeti Mustafa Kemal Atatürk tarafından e, bin dokuz yüz yirmi üçte yirmi dokuz Ekim'de kurulmuştu ve resmi dili Türkçedir. Türkiye iki kıta, e, iki kıtada bulunan Avrasya ülkesidir. Türkiye Cumhuriyeti ve Asya kıtasını birbirine bağlayan üç köprüden oluşmuştur. Ve başkentimiz Ankara'dır.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Türk Edebiyatı'ndan bahsedeceğiz. Türk Edebiyatı sözlü gelenekte oluşmuş, sonrasında yazılı döneme geçmiştir. Yazılı dönemde ilk ürünlerimiz Orhun kitabeleridir. kitabeleridir. sekizinci yüzyılda oluşturulmuştur. Sonrasında Türkçemiz çok gelişerek bugün de ise Anadolu'da, yani Türkiye'mizde Türkiye Türkçesi konuşulmaktadır. Merhabalar. Gaziantep'i tanıtacağız şimdi. Gaziantep, Güneydoğu Anadolu'nun en büyük şehri ve en gelişmiş şehridir aynı zamanda. Ülkemizde ve dünyada kültürü, özellikle de gastronomisiyle ün salmış bir şehirdir.
Şimdi size Gaziantep'in Türk yemeklerinden bahsedeceğim. Gaziantep'in Türk yemeklerinde kebap çeşitleri, soğan kebabı, patlıcan kebabı ile e, birçok meşhur yemeğimiz vardır. Yuvalamamız, beyranımız, e, Ali Nazi'miz, soğan kebabı, birçok çeşit yemeğimiz vardır. Tatlılarımızdan da baklavamız, katmerimiz vardır. Ve en önemlisi bu tatlıların yapılmasında en önemli etken de fıstığımızdır arkadaşlar. Gaziantep'in en önemli şeyi fıstıktır arkadaşlar. Ve acı biberiyle de ün salmıştır.